Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün açısal momentum kavramını öğreneceğiz. Açısal momentum nedir? Açısal momentum, çembersel hareket yapan cismin çizgisel momentumunun dönme eksenine göre torkuna biz açısal momentum diyoruz. Açısal momentumu büyük L sembolüyle gösteriyoruz ve açısal momentum vektörel bir büyüklüktür. Vektörel büyüklük olduğu için de bunu e, temsil etmesi için sembolün üzerine bir vektör işareti koyuyoruz. Şimdi açısal momentum vektörel büyüklük olduğu için bunun bir yönü olacak. Yön konusuna biraz sonra geleceğiz. Öncelikli olarak biz açısal momentumun büyüklüğünü hesaplayalım. Açısal momentum büyüklüğü neye eşit? Şimdi dedik ki açısal momentum çizgisel momentumun torkudur. E, torku biz nasıl ifade ediyorduk? Tork eşittir kuvvet çarpı kuvvetin dönme noktasına olan dik uzaklığıydı. Şimdi burada tork yerine açısal momentum yazacağız. Çünkü burada tork açısal momentuma eşitmiş. O zaman açısal momentumu L ile gösteriyorduk. L şeklinde ifade ettim. Eşittir. Kuvvet yerine de biz burada çizgisel momentumun torkunu alıyoruz. Kuvvetin torkunu almıyoruz. O zaman kuvvet yerine de çizgisel momentum yazacağım. Çizgisel momentum biz ne ile gösteriyorduk? P sembolüyle gösteriyorduk ve büyüklüğü M çarpı V'ye, yani kütle çarpı çizgisel hızı eşitti. O zaman burada kuvvet yerine çizgisel momentum yazıyorum. P çarpı. Dönme eksenine olan dik uzaklığımız da burada yarıçap olduğu için onun yerine de yarıçap yazdım. Bu şekilde biz açısal momentumun denklemini elde etmiş olduk. Şimdi buradaki P değerini getirip burada yerine yazalım. Yerine yazdığımız zaman o zaman denklemimiz ne olur? M çarpı V çarpı R olmuş olur. İşte açısal momentumun büyüklüğünü hesaplarken bir denklem elde ettik. M çarpı V çarpı R denklemini elde etmiş olduk. Bunu akılda tutmak için Merve olarak kodlayabilirsiniz. Açısal momentum eşittir kütle çarpı çizgisel hız çarpı yarıçap şeklinde ifade ediyoruz. Eşit kare bölmeli yatay düzlemde çizgisel momentumu P olan cismin X, Y, Z noktalarına göre açısal momentumların büyüklükleri L X, L Y, L Z oluyor. Buna göre L X, L Y, L Z arasındaki ilişki nasıldır diyor. Şimdi burada bakın bize ne yapmış? Çizgisel momentum vermiş. Bunu kuvvet gibi düşünebilirsiniz. Ve bize diyor ki X noktasına göre, Y noktasına göre ve Z noktasına göre açısal momentumu soruyor. E ne demiştik az önce tanımda? Çizgisel momentumun, yani şu P'nin dönme noktasına göre, buradaki X, Y, Z noktaları oluyor bunlar. Dönme noktasına göre torkuna biz açısal momentum diyoruz. O zaman ben ne yapacağım? Bu P'yi kuvvet gibi düşüneceğim. Çizgisel momentumu ve bu noktalara göre tork alacağım. Torkta ne yapıyorduk? Kuvvet çarpı kuvvetin dik uzaklığı. Burada kuvvet yerine çizgisel momentumumuz var. O zaman mesela X noktasına göre alalım. Buna L X diyelim. L X torkunu alıyorum. Büyüklüğümüz P kadar çarpı dik uzaklığımız, X noktasına dik uzaklığımız bakın şu kadar. Burası her birine D kadar dersek şuradaki birimlere üç D olur. O zaman bunu da üç D ile çarptığımızda buna üç P D şeklinde ifade edebiliriz. L Y'ye bakalım Y noktasına göre.
E, tork alırken ne yapıyorduk? Kuvvetin uzantısını alıyorduk bu şekilde dik uzaklığı bulmak için. Burada dik uzaklığımız gördüğümüz gibi iki birim. Her birine D dedik. O zaman iki D olacak. O zaman buna da P çarpı iki D diyeceğim. Bunu da iki P D şeklinde ifade edebiliriz. Şimdi Z noktasına göre açısal momentumumuza bakalım. Buna da L Z diyelim. Bakın burada çizgisel momentumumuzun uzantısı Z noktasının üzerinden geçiyor. Tork alırken ne demiştik? Kuvvet veyahut da kuvvetin uzantısı dönme noktasından geçiyorsa onun torku sıfırdır. Dolayısıyla buradaki çizgisel momentumumuzun Z noktasına göre torku da sıfır olacağı için Z noktasındaki açısal momentum da yine o zaman sıfır olur. Bu durumda en büyük burada L X oldu. Daha sonra L Y oldu. Zaten Z noktası da sıfır olduğu için L Z burada en küçük olmuş oldu. üç R uzunluğundaki ipin ucuna ve arasına şekildeki gibi bağlanan X ve Y cisimleri O noktası etrafında yatay düzlemde düzgün çembersel hareket yaptırılıyor. Buna göre cisimlerin açısal momentumlarının büyüklükleri oranı L X bölü L Y kaçtır? Şimdi açısal momentumu nasıl ifade etmiştik? Açısal momentum eşittir M çarpı V çarpı R, M R V olarak kodlamıştık. Şimdi öncelikli olarak X için yapalım bunu. X eşittir. X noktasına bakıyorum. Kütlemiz iki M yazdım. iki M çarpı çizgisel hızımız. Bakın aynı ekseni tarafında dönüyorlarsa, yani bunların açısal süratleri birbirine eşit ise o zaman çizgisel süratleri yani çizgisel hızları dönme eksenine olan uzaklıkla doğru orantılıdır. Bunun dönme noktasına olan uzaklığı iki R olduğu için bunun büyüklüğüne iki V dersem çizgisel hızın büyüklüğüne, o zaman Y noktasının uzaklığı burada gördüğünüz gibi üç R olduğu için bunun büyüklüğünde üç V diyeceğim çizgisel hıza. Şimdi X için bakıyorduk, o zaman iki V yazacağız hızımıza, iki V çarpı R. R de burada iki R büyüklüğünde. Bölü Y için yapalım şimdi, L Y için. Kütlemiz M kadar. E, çizgisel hızımız üç V kadar. Yarıçapımız da üç R kadar. üç R kadar. Bunu devam ettirdiğimizde buradaki R'ler, V'ler, M'ler birbirini götürür. Çarptığımızda iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, üç kere üç dokuz. O zaman cevabımız sekiz bölü dokuz olarak buluruz. Evet, şimdi geldik açısal momentumun yönüne. Açısal momentumun yönü sağ el kuralına göre bulunur. Sağ el kuralına göre dört parmak dönme yönünü gösterecek şekilde tutulduğunda baş parmak açısal momentumun yönünü gösterir. Bakın bu dikkat ederseniz açısal hız ile e, açısal momentum aynı yönlüdür. Bunların ikisi aynı yönlü vektörlerdir. Yine açısal hızı bulurken de yine dört parmak dönme eksenini gösterecek şekilde tuttuğumuzda sağ elimizin baş parmağı açısal hızın yönünü gösteriyordu. Aynı şekilde açısal momentum da aynı yönlüdür. Yani yön bize sorulduğunda dört parmağımızı dönme yönünü gösterecek şekilde tutuyoruz. Ekseni, dönme eksenini kavruyoruz sağ elimizin. Ve bu şekilde baş parmağımız açısal momentumun yönünü aynı zamanda da açısal hızın yönünü gösterir. Birincisi bu. İkincisi ise şimdi biz açısal momentumu L eşittir M çarpı V çarpı R şeklinde ifade ettik az önce. Yani M R V olarak kodlamıştık. Açısal momentumun bir denklemi daha var. Bu da onda da L eşittir I çarpı omega şeklinde ifade ediyoruz. Omega burada açısal hızdır. L dediğimizde zaten açısal momentum. Peki bu I dediğimiz ne? I dediğimizde eylemsizlik momenti diyoruz. Eylemsizlik momentine biraz sonra geleceğiz. Üzerine biraz daha fazla duracağız. Şu an şu şekilde kısa bir bilgi verebilirim. Eylemsizlik momenti Dönen bir cismin dönüyorken durmaya karşı gösterdiği direnç veyahut da cisim duruyorsa siz onu döndürmeye çalıştırdığınızda dönmeye karşı gösterdiği direnç. Yani bulunduğu durumu korumak istemesi. Ee, mesela tekeri düşünün. Teker yerinde duruyor. Siz onu döndürmeye çalışıyorsunuz. Onun o dönmeye karşı gösterdiği direnç. Veyahut da hareket halindeyse mesela araçla ilerliyorsunuz. Onu durdurmaya çalışıyorsunuz. Onun durmaya karşı gösterdiği direnç, buna biz eylemsizlik momenti diyoruz. Biraz sonra bunun üzerine daha fazla duracağız. X Y düzleminde şekildeki gibi döndürülen M kütleli cismin açısal momentumu hangi yönde olur? Ne demiştik? Dört parmak dönme yönünü gösterecek şekilde tutulduğunda sağ elimizin baş parmak açısal momentumun yönünü gösterecek. Bakın burada bu ne yapıyor? Şu yöne doğru dönüyor. Elinizi bu şekilde tuttuğunuzu düşünün. Bu şekilde dört parmak sol tarafı gösterecek şekilde tutuyorsunuz. Bu şekilde baş parmak sizi gösteriyordur sağ elinizin. Yani ekrandan size doğrudur. Ekrandan size doğru da burada Z ile ifade edilmiş. Yani artı Z ile ifade edilmiş. O zaman cevabımız C seçeneğidir. Evet, şimdi geldik açısal ivme kavramına. Şimdi bizim bildiğimiz ivme neydi? Birim zamandaki hız değişimiydi. Oradaki hız peki ne? Çizgisel hızdı. Buradaki açısal ivmede ise şu şekilde ifade edeceğiz. Birim zamandaki açısal hızın değişimine biz açısal ivme diyeceğiz. Normalde bizim bildiğimiz neydi? A eşittir delta V bölü delta T şeklinde ifade ediyorduk. Yani birim zamandaki hız değişimi. Buradaki hız çizgisel hız. Buradaki ivmeyi ise, açısal ivmeyi ise delta omega bölü delta T diyeceğiz. Yani birim zamandaki açısal hızın değişimine açısal ivme diyeceğiz. Açısal ivmeyi şu şekilde de ifade edebiliriz. Bu şekilde de ifade edebilirsiniz. Torkla ilgili ifadesi bu şekilde. Yani tork bölü I. I neydi? Eylemsizlik momentiydi. Burada eylemsizlik torku demiş. Eylemsizlik torku da denebilir. Eylemsizlik momenti de denebilir. İkisi aynı anlama geliyor. Bu şekildeki denklemle ifade ediyoruz. Yani açısal ivme eşittir tork bölü eylemsizlik momenti. Bu denklemin elde edilişini merak edenler için buraya kısa bir video olarak koyacağım. Oradan bakıp takip edebilirsiniz. E şimdi eylemsizlik momentini inceleyelim. Eylemsizlik momentini az önce ifade etmiştim. Eylemsizlik momenti dediğimiz dönen bir cismin, mesela teker gibi düşünebilirsiniz, durgunken harekete geçmeye karşı gösterdiği direnç veya hareketliyken, yani bir araba düşün, hareketliyken durmaya karşı gösterdiği direnç eylemsizlik momentidir. Eylemsizlik momentini biz I ile gösteriyoruz ve I eşittir M R karedir. I eşittir M çarpı R karedir. Bu formülün yorumu önemli. Bakın buraya dikkat ediyoruz. Yorumu önemli. Bize ne anlatıyor bu formül? Diyor ki eylemsizlik momenti kütle ile doğru orantılıdır. Yani kütle arttıkça teker, mesela teker örneğini verelim, daha iyi akılda kalıyor. Duran bir tekeri hareket ettirmen daha zordur. Mesela büyük bir kamyon tekerini düşün, bir de araba tekerini düşün. Hangisini hareket ettirmek daha zordur? Tabii ki kamyon tekerini hareket ettirmek daha zordur. Kütle ile eylemsizlik momenti doğru orantılıdır. Aynı şekilde hareket halindeyken onu durdurmak da yine kütlesi fazla olan daha zordur. Mesela kamyon tekerini hareketliyken durdurmak daha zordur. Kütle ile eylemsizlik momenti doğru orantılı.
Yine yarıçapla eylemsizlik momenti doğru orantılıdır. Buradaki yarıçaptan kasıt şudur. Kütlenin dönme eksenine olan uzaklığı. Buna yarıçap diyoruz. Dönme eksenine olan uzaklığı. Kütle ne kadar dışarıya doğru yığılmışsa, mesela şu şekilde çembersel hareket yapan bir cisim düşün, teker düşün. Bu dış kısma ne kadar fazla kütle yığılmışsa o zaman dönme ekseninden o kadar uzaklaşmış demektir. Uzaklaştıkça da gördüğümüz gibi eylemsizlik momenti ne yapıyor? Artıyor. Yani kütle dışarı doğru biriktikçe senin onu hareket ettirmen, durgunken harekete başlatman veya hareketliyken onu durdurman o kadar zor olur. Yani kısacası eylemsizlik momenti o kadar büyük olur. Bu denklemin yorumu önemli.
Merhabalar. Bilimi keşfetmeye devam ediyoruz. Siz hiç buz pateni sporcularının hızlanırken nasıl bir teknik kullandıklarını merak ettiniz mi? Ben şimdi size bunları iki diskle anlatacağım. Sizce ikisini aşağı doğru bıraktığımda hangisi daha çabuk hızlanır? Görelim mi? Gördüğünüz gibi birinci diskimiz daha çabuk hızlandı. Bunun nedeni ağırlıklarımızın merkezde toplanmasıdır. İkinci diskimizin daha yavaş hızlanmasının nedeni ise ağırlıklarımızın etrafta toplanmasıdır. Buz pateni sporcuları hızlanmak için ağırlıklarını merkezde toplarlar. Yavaşlamak içinse ağırlıklarını etrafa yayarlar. Başka bir bilim serüvenimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet, çıkmış bir sorumuz var. Dönen katı cisimlerin hareketini açıklamakta kullanılan büyüklüklerden hangileri vektöreldir? Bakıyoruz. Tork, evet tork vektörel bir büyüklüktür. Eylemsizlik momenti, hayır az önce ifade ettik. Eylemsizlik momenti vektörel büyüklük değildir. Açısal momentum, evet açısal momentum vektörel bir büyüklüktür. O zaman cevabımız bir ve üç, yani D seçeneği olmalıdır. Evet, şimdi geldik açısal momentumun korunumu yasasına. Fizikte bazı büyüklükler korunumludur. Örneğin on birinci sınıfı hatırlayalım. Orada çarpışmalar konusunda şöyle demiştik. Sisteme dışarıdan bir müdahale olmadıktan sonra sistemin çarpışmadan önceki momentumu çarpışmadan sonraki momentumuna eşittir. Burada da yine aynısını söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki dışarıdan herhangi bir müdahale olmadıktan sonra, bir kuvvet etki etmedikten sonra, bir tork etki etmedikten sonra açısal momentum korunacak. Açısal momentumu biz nasıl ifade ediyorduk? L ile ifade ediyorduk. O zaman L ilk, L sona eşit olacak. Yani ilk durumdaki açısal momentum son durumdaki açısal momentuma eşit olacak. Peki açısal momentumun iki denklemi vardı. Bir tanesi açısal hızlı denklemiydi. Açısal hızlı denklemini bu şekilde ifade etmiştik. Yani açısal momentum eşittir eylemsizlik momenti çarpı açısal hız. Bu şekilde ifade etmiştik. Yorum sorularını bu denkleme göre çözeceğiz. Bir diğer denklemi yine vardı. L eşittir M çarpı V çarpı R, M R V olarak kodlamıştık. Fakat bunu burada kullanmıyoruz. Genellikle bunu kullanacağız. Bunu da kullanabilirsiniz. Fakat genellikle yorum soruları bunun üzerine geliyor. Peki burada ne anlatıyor bize?
Bakın bize burada eylemsizlik momenti ne ile orantılıydı? M R kare, yani eylemsizlik momentini biz M R kare ile ifade etmiştik. Kütle ve kütlenin dönme eksenine olan uzaklığıyla eylemsizlik momenti doğru orantılıdır. Bu durumda açısal momentum korunacağına göre eylemsizlik momentinin arttığı yerde açısal hız azalacak. Veyahut da eylemsizlik momentinin azaldığı yerde açısal hız artacak. Burada yorum sorularında özellikle buna çok dikkat ediyoruz. Peki eylemsizlik momenti hangi durumlarda artar? Genelde şuna dikkat edin arkadaşlar. Kütle ile alakalı çok fazla bir şey gelmez. Gelebilir. Yani gelmeyecek anlamına gelmiyor. Ama burada en çok dikkat edeceğimiz şudur. E, kütlenin dönme eksenine olan uzaklığı ile ilgili yorum sorular gelecek. Mesela işte diyor ki bir buz pateni yapan bir dansçı ellerini iki yana açıp dönerken açısal sürati omega ise kapattığında açısal sürati artar. Neden? E çünkü ellerini içeri doğru kapattığın zaman kütleni dönme eksenine yaklaştırmış oluyorsun. Dönme eksenine yaklaştığı zaman R azalıyor. E, R azalırsa aç, e, eylemsizlik momenti azalmış oluyor. Eylemsizlik momenti azalırsa da açısal sürat artıyor. Yani ellerini içeri doğru kapattığın zaman daha hızlı dönmeye başlıyorsun. Tam tersi durumda ellerini iki yana doğru açtığın zaman o zaman kütleyi dönme ekseninden uzaklaştırmış oluyorsun. Dönme ekseninden uzaklaştığı zaman eylemsizlik momenti burada artacak. Eylemsizlik momentinin arttığı yerde açısal hız da azalacak. Yani kısacası ellerinizi yana doğru açtığınız zaman yavaşlarsınız. Ellerinizi içeri doğru katladığınız zaman e, o zaman ne olur? E, açısal hızınız artar. Buna dikkat edelim. Yorum sorularını da sadece bu aklınıza getirirseniz, o buz pateni yapan dansçıyı aklınıza getirirseniz birçok soruyu çözebilirsiniz. Yani bu denklemle çok fazla işlemli bir soru gelmez. Fakat gelmez dediğim gelmeyecek anlamına gelmiyor. Gelebilir. Fakat genellikle yorum soruları gelecek karşınıza. Ve aklınıza her zaman için buz pateni yapan o dansçıyı aklınıza getirin. Ellerini içeri doğru katladığı zaman, yani kütleyi dönme eksenine yaklaştırdığı zaman hızlanıyor. Ellerini iki yana doğru açtığı zaman, yani kütleyi dönme ekseninden uzaklaştırdığı zaman yavaşlıyor. Bunu aklınıza getirseniz sorun kalmaz. Evet, çıkmış bir sorumuz var. Kütleleri birbirine eşit iki kişi Ebru ekvator üzerindeki bir kentte, Burcu da Ankara'da yere göre hareketsiz durmaktadır. Yerin dönme eksenine göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bunu şöyle düşünün. Şimdi Ebru ekvator üzerindeki bir noktada, Burcu ise Ankara üzerinde bir noktada duruyor. Biliyorsunuz dünya kutuplardan basık, ekvatordan şişkin bir şekildedir. Şimdi buradan dünyanın dönme eksenini tam merkezden geçecek şekilde bu şekilde çizdiğimizde gördüğünüz gibi Ebru'nun dönme eksenine olan uzaklığı Burcu'nun dönme eksenine olan uzaklığından daha büyüktür. Şimdi sorumuza geçelim. Ebru'nun açısal hızı Burcu'nun açısal hızından büyüktür. Şimdi aynı sistem üzerinde dönen cisimlerin açısal hızları birbirine eşittir. Çünkü bunlar aynı sürede aynı açıyı tarayacaklar. Açısal hızın tanımı neydi? Birim zamanda taranan açı. Şimdi bir gün geçtiğinde Ebru tam bir tur atacak. E Burcu da yine tam bir tur atacak. Dolayısıyla bir turda üç yüz altmış derece tarayacakları için aynı sürede aynı açıyı tararlar. Dolayısıyla açısal hızlar birbirine eşittir. Burada büyüktür diyor. Hayır, bu yanlış. İkincisi, Ebru'nun açısal momentumu Burcu'nun açısal momentumundan büyüktür. Açısal momentum bir denklemi neydi? M R V olarak kodlamıştık. M çarpı V çarpı R'ydi.
Şimdi bunların çizgisi, açısal hızları birbirine eşit. E peki açısal hızlar birbirine eşitse o zaman çizgisel hızı nasıl bulacağız? Çizgisel hız neye eşitti? Açısal hız çarpı yarıçap. Gördüğünüz gibi Ebru'nun yarıçap daha büyük olduğu için, yani daha dışta döndüğü için bir kere çizgisel hızı ne yapacak? Daha büyük olacak. Aynı zamanda yarıçapı da daha büyük. O zaman açısal momentumu da ne olacak? Daha büyük olacak. Dolayısıyla ikincisi doğrudur. Ebru'nun eylemsizlik momenti Burcu'nun eylemsizlik momentinden büyüktür. Eylemsizlik momentini I ile ifade ettik ve M çarpı R kareydi. Kütle ikisi için eşit. Çünkü eşit kütleli diyor. Fakat yarıçaplar farklı. O zaman dönme eksenine olan uzaklığı fazla olanın eylemsizlik momenti fazla olur. Kiminki dönme eksenine uzaklığı daha fazla? Ebru'nun. O zaman Ebru'nun eylemsizlik momenti Burcu'nun eylemsizlik momentinden büyüktür. İkincisi, üçüncüsü de doğrudur. Cevabımız iki ve üç, yani E seçeneği olmalı. Evet, şimdi birkaç tane daha soru çözerek konumuzu pekiştirelim. Bir cismin açısal momentumunun bulunabilmesi için niceliklerinden hangilerinin bilinmesi gerekli ve yeterlidir? Şimdi açısal momentumun bir iki tane denklemi vardı. Bir tanesi neydi? Açısal momentum eşittir çizgisel momentumun torku, yani P çarpı R şeklinde ifade etmiştik. Bunu açtığınız zaman da L eşittir M çarpı V çarpı R, yani M R V olarak kodlamıştık. Bu şekilde de ifade edebiliriz. Ve açısal hızı denklemi vardı. L eşittir I çarpı, yani eylemsizlik momenti çarpı omega şeklinde ifade etmiştik. Şimdi gerekli ve yeterlidir diyor. O zaman ben çizgisel hızı biliyorsam, bir de cismin dönme noktasına olan uzaklığını biliyorsam bu şekilde ben açısal momentumu hesaplayabilirim. Yani bir ve üç bizim için yeterlidir. Cevabımız C seçeneğidir. R ve dört R yarıçaplı çembersel yörüngelerde dolanan X ve Y cisimlerinin açısal momentumlarının oranı iki bölü üçtür. Buna göre cisimlerin çizgisel süratleri oranı kaç olur? Şimdi açısal momentum neye eşitti? M çarpı V çarpı R. Bu şekilde bir denklemimiz vardı. Bunu burada kullanacağız. Şimdi X için öncelikle yazalım. L X eşittir. Kütlemiz iki M yazdık, iki M çarpı çizgisel süratimiz, onu arıyoruz. V X olarak yazalım. Çarpı R yarıçapımız dönme ekseni olan uzaklığı da R şeklinde yazdık. Bölü L'yi yazalım. L Y kütlemiz burada M kadar. Çizgisel hızımız onu arıyoruz, V Y kadar. Çarpı dönme eksenine olan uzaklığımız da dört R kadar. Bunu yazdık. Şimdi buradan L X bölü L Y neymiş? iki bölü üçmüş. Şimdi devam edelim. iki bölü üç eşittir. Buradan zaten kütleler, R'ler bunu götürür. Üst tarafta iki V X, iki V X bölü alt tarafta da dört V Y kalır. dört V Y kalır. Buradan yine şu iki ile bu iki sadeleşir. dört buraya çarpma olarak geçer. Bu durumda V X bölü V Y eşittir dört bölü üç olarak buluruz. Cevabımız dört bölü üç, yani A seçeneğidir. O noktası etrafında sabit omega bir açısal sürati ile dönen platforma M kütleli cisim yavaşça yapıştırılıyor. Bundan sonra platformun açısal sürati omega iki oluyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Eylemsizlik torku artar. Eylemsizlik torkunu I ile ifade etmiştik ve M çarpı R kareydi. Sistemin kütlesi artıyor mu? Evet, artıyor. M kütleyi eklediğin zaman sistemin kütlesi artacak. Dolayısıyla eylemsizlik torku da artar. Açısal momentum artar. Hayır, dışarıdan bir müdahale yok. Bunu bakın yavaşça bırakılıyor, yavaşça yapıştırılıyor diyor. Bundan kasıt yani dışarıdan müdahale etmeden yavaşça bırakıyorsunuz. Dolayısıyla açısal momentum ne yapacak? Korunacak.
Peki açısal momentum korunduğunda e, eylemsizlik momenti arttığında e, açısal hız ne yapıyordu? Azalıyordu. Çünkü biliyorsunuz açısal momentum neydi? I çarpı omega'ydı. Açısal momentum korunabilmesi için eylemsizlik momenti arttığında açısal hız ne yapması lazım? Azalması lazım. Azalacağına göre o zaman e, ikinci durumdaki daha küçük olacak. Çünkü azalıyor. İkinci durumdaki açısal süratimiz ne yapacak? Azalacak. O zaman bu da yine doğrudur. Cevabımız bir ve üç yani D seçeneğidir. Şekildeki dairesel tabla sürtünmesiz düşey eksen etrafında yatay düzlemde sabit omega açısal sürati ile dönerken K noktasında bulunan bir kişi yavaşça L noktasına yürüyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Eylemsizlik torku artar. Eylemsizlik torku eşittir M çarpı R karedir. Sistemin kütlesi değişmiyor. Fakat kütle dönme eksenine yaklaşıyor. Yani buradaki yarıçap azalıyor. Yarıçap azalırsa eylemsizlik momenti de ne yapar? Azalır. Dolayısıyla eylemsizlik, eylemsizlik torku artar diyor. Yanlış, azalır olacak. Açısal sürat artar. Eylemsizlik momenti ile açısal sürat ters orantılıydı. Açısal momentum korunacağı için L eşittir I çarpı omega'dan buradaki I azaldığında omega artacak. Veyahut da tam tersinde I arttığında omega azalacak. O zaman buradaki ne demiştik biz? Azalır demiştik. Eylemsizlik torkuna azalır demiştik. O zaman açısal sürati artar olacak. Bu doğru. Açısal momentum artar. Hayır, açısal momentum dışarıdan bir müdahale olmadığı için korunacaktır. Bu yanlış, cevabımız yalnız iki yani B seçeneğidir. Sürtünmesiz bir borudan geçirilen ipin bir ucuna M kütleli cisim bağlanarak iki R yarıçaplı yatay yörüngede çembersel hareket yaptırılıyor. F kuvveti arttırılarak cisim R yarıçaplı yörüngede dönmesi sağlanırsa, yani buradan buraya getiriyorsunuz, bu cismi çekiyorsunuz, buraya getiriyorsunuz. Yargılarından hangileri doğrudur? Eylemsizlik torku azalır. Eylemsizlik torku I ile ifade ettik. M çarpı R kare. Kütle, sistemin kütlesi değişmiyor. Fakat kütle dönme eksenine yaklaşıyor. O zaman dönme eksenine yaklaştığı için, yani R azaldığı için burada I da ne yapar? Azalır. Eylemsizlik torku azalır. Evet, doğru. Açısal sürat azalır. Zaten bunlar ters orantılı. Biri azalıyorsa diğeri artacak. Açısal sürat azalır. Hayır, bu azaldığı için açısal sürat artacak. Çünkü açısal momentum korunacağı için I çarpı omega korunmalıdır. O zaman eylemsizlik momenti azalıyorsa açısal hız ne yapmalı? Artmalı. Dolayısıyla bu yanlış. Açısal momentum değişmez. Evet, dışarıdan bir müdahale olmadığı için bunu bir müdahale olarak saymıyoruz. Çünkü bunun tork etkisi yoktur. Dolayısıyla açısal momentum korunacak. Üçüncüsü doğrudur. Cevap bir ve üç yani C seçeneğidir. X noktasından serbest bırakılan sarkaç Y noktasına giderken yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bakın burada bunu tutuyorsunuz. Buradan bırakıyorsunuz. Y noktasından geçiyor. Örneğin buradaki hızı sıfır tuttuğunuz için. Y noktasına giderken sürekli ne yapacak? Hızlanacak. Burada maksimum hıza ulaşacak. Peki açısal momentumu artar mı? Açısal momentumu ne ile ifade ettik? L ile ifade ettik ve neye eşitti? M çarpı V çarpı R'di. Gördüğümüz gibi kütle değişmiyor. Dönme eksenine olan uzaklık değişmiyor. Fakat burada hızımız, çizgisel hızımız ne yapıyor? Artıyor. Çizgisel hız arttığı için açısal momentum ne yapar? Artar.
Eylemsizlik torku artar. Eylemsizlik torku I eşittir M çarpı R kareydi. Kütle değişmiyor. Dönme eksenine olan uzaklık da değişmiyor. Her noktada yarıçap kadar. Dolayısıyla eylemsizlik torku değişmez. Bu yanlış. Açısal sürati artar. Açısal sürate bakıyoruz. Açısal sürat neydi? E, V eşittir omega çarpı R'di. Yani açısal sürat çarpı yarıçap çizgisel sürat eşittir. Çizgisel sürat artacak. Çünkü gitgide hızlanıyor. O zaman yarıçap değişmediğine göre açısal sürati de ne yapması lazım? Artması lazım. Açısal sürat artar. Bakın burada açısal momentum korunmadığı için yani eylemsizlik torkuyla açısal sürat ters orantılıdır demiyoruz. O e, nerede e, ters orantılıdır? Açısal momentum korunursa. Burada korunmuyor. Bu düzgün bir çembersel hareket değil çünkü. Burada ne yapıyor? Hızlanıyor. Düzgün çembersel harekette sürat ne yapmaz? Değişmez. Burada ise değişiyor. Dolayısıyla bu düzgün çembersel hareket olmadığı için, açısal momentum korunmadığı için buradaki mantığımız yani diğer sorulardaki gibi değil. Direkt yani eylemsizlik e, momenti artarsa açısal sürat azalır şeklinde söylemiyoruz. O ne zaman geçerlidir? Açısal momentum korunduğu durumlarda geçerlidir. O zaman cevabımız bir ve üç yani D seçeneği olmalıdır. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde kütle çekim kuvveti konusuna geçiş yapacağız. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.